KPSS'den 90 almış. Sahibi yok. Sizin Ankara'da dayınız var. O işe sizi koydular. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. Belediyede tanıdığınız var. Oğlunuzu işe koydunuz, yetmedi. Bir de gelininizi de işe koyuyorsanız kul hakkıdır. Ben kul hakkını size anlatayım ki yarın öbür gün Emin Hoca anlatmadı demeyin. İşe girmek için el ayak öptünüz. Amcanız, dayınız, halanızı araya koydunuz. Bu tipler var. İşe girmek için el ayak öpüyor. El ayak öpüyor. İşe girince bakıyorsunuz durum yapmış. Rızkın kefili Allah. Kimseye minnet eylemem. 100 tane el ayak öpmüş. El ayak öptünüz, resmi kurumda işe girdiniz. İşe gitmiyorsunuz. Bankamatik memuru oldunuz. Maaş kartınızı taktınız. Ayın 15'inde maaşı çektiniz. Dayınız da size dedi ki, müdür sana bir şey dedi mi bana gel. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. İşe girdiniz. Resmi kurumun arabasıyla isodunuzu eve taşıyorsunuz. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. Bir kişinin değil ha, 82 milyonun hakkına girdiniz. Kul hakkını doğru anlayalım. Kamu kurumunda işe girdiniz. Size küçük bir oda verilmiş. Yazın klimayı son açıyor. Gece eve giderken de klimayı kapatmıyor. Ağam sabah geldi mi odası serin olsun. Kul hakkına girdiniz değerli kardeşlerim. Ve yine aynı şekilde kurumun arabasıyla çoluğu çocuğu bindirdiniz. Önden görevli yazısını çıkardınız, pikniğe gittiniz. Pazar günü pikniğe gidiyor resmi arabayla. Ve pikniğe gittiği zaman da mesai alıyor. Mesaisi de yazılıyor kekinin. 120 saat de mesai alıyor. Kul hakkına girdiniz, haberiniz olsun.